Hani erkek adam ağlamazdı? Baran amca kızdı diye mi ağlıyorsun? O yüzden mi istemiyorsun beni?
Kocacığım, her şey yoluna girecek. Sıkma canını, olur mu? Sen hala ben Mardin'e gelmek istemedim diye kızgınsın bana, değil mi? Canım sevgilim. Bak, sen gel dersen ben gelirim zaten. Benim yerim senin yanın. Biliyorsun bunu. Ben sadece iyi düşünmeni istiyorum Tarık. Çünkü bu hayatımızı değiştirecek bir karar.
Düşünecek bir şey yok Şeyda. Ben kararımı verdim.
İyi o zaman. Tamam. Sen ne dersen o olsun. Yeter ki benim bir tanemin canı sıkılmasın. Sen biraz gergin görünüyorsun. Dur, ben sana biraz masaj yapayım.
Oğlum, aslanım. Ağlıyor musun sen?
Bak bakayım ona.
Git buradan. İstemiyorum seni, ikinizi de istemiyorum.
Oğlum.
Oğlum deme bana. Oğlum değilim ben senin, değilim.
Oğlumsun. Canımdansın sen benim. Zor. Biliyorum zor. Ama alışacaksın. Alışacaksın oğlum. Ben senin babanım. İstemesen de annen de ben de buradayız. Yanındayız. Bak biz seni çok seviyoruz. Çok seviyoruz. Geçecek. Bunlar da geçecek.
İstemiyorum, sen görsün, seni sevmiyorum.
Sevme. Tamam sevme. Ama biz yine de senden asla vazgeçmeyeceğiz oğlum. Çünkü biz seni çok seviyoruz. Sen bizim her şeyimizsin oğlum. Dünyamız sensin. Bütün dünyamız. Beraber yapacağımız şeyler var oğlum. Parka gideceğiz. Oyunlar oynayacağız. Yine haraya gidip at bineceğiz beraber. Baba oğul.
Ben gece gelip yatağının yanında oturacağım. Beraber kitap okuyacağız. Sana yeni oyunlar öğreteceğim oğlum. Birlikte yapacağız bunları. Aşacağız. Beraber her şeyi aşacağız oğlum benim. Sen, ben, annen. Aile olmayı başaracağız. İyi olacağız. Söz veriyorum oğlum. Söz oğlum.
Uyudu meleğimiz. Nasıl da masum uyuyor. Meleğim benim. Ben 5 yıl boyunca her gece uykuya dalmadan bu anı hayal ettim biliyor musun? Oğlumuzun uyurken nasıl göründüğünü, nasıl nefes aldığını düşündüm hep. Yüzünü okşadığımı, onu öpüp kokladığımı, terleyince üstünü değiştirdiğimi, uyandığında annem deyip boynuma sarıldığını düşündüm hep. Ben oğlumu hep kollarımda tutmak istedim. Ama hayat buna izin vermedi. O 5 yıl boyunca içimdeki eksiklik oğluma kavuşmanın hayaliyle çok daha büyüdü.
Ben artık oğlumun hayaliyle avunmak istemiyorum Baran. Ben artık buna dayanamam.
Buna gerek kalmayacak. Evet, dün zordu. Ama bugün yeni bir gün. Yeni bir sabah. Her şey yoluna girecek.
İnşallah.
Babam.
Çınar. Çınar yemeğini yememişsin. Berfin ablan söyledi. Kahvaltını yapman lazım.
Seni yapmak istiyorum babacığım.
Oğlum içeride acı çekiyor. Benim elimden hiçbir şey gelmiyor.
Geçecek. Hepsi geçecek. Söz veriyorum. Hadi gel.
Çınar. Bak ne olur zorlaştırma. Bak senin baban ben değilim. Senin baban Baran.